Şampiyonasını yaptık uluslararasında. Şimdi sayın arkadaşımız beni eleştiriyor. Doğrudur. Vallahi kickboksta bir tek olimpiyat madalyası yok. Emin olun kickboksta olimpik olsaydı, emin olun ki altın madalyaya altın olarak camiamız adına, milli takımımız adına Türkiye Cumhuriyet Devletimize yazdırırdık. Ve bunu hep birlikte başarırdık. Bunun haricinde özellikle söylüyorum. Gerek dünya şampiyonası, gerekse Avrupa şampiyonası, gerekse Akdeniz şampiyonası, gerekse diğer şampiyonalar takım halinde hep şampiyonuz. Arkadaşımızın bilmediği bu olay. Gelelim öbür türlü olaya. iki bin yediden beri federasyon başkanıyım, doğrudur. Bu camiayı hep birlikte büyüttük. Bakın ben demedim. Hep biz şiarıyla devam ettik. Şimdi bunu rakamlarla kickbox anlatmak istiyorum sizlere. Lisanslı sporcu sayımız dört yüz on altı bin üç yüz elli bir. Aktif lisanslı sporcu sayısı açısından olimpik olan olmayan bütün branşlar içerisinde dördüncü büyük federasyonuz. İşte bu başarı hepimizin. Ayrıca antrenör sayımıza gelelim. beş bin iki yüz on dört tane çeşitli kademelerde antrenörümüz var. Sen de antrenörsün. Ankara Gençlik Spor İl Müdürlüğü'nde antrenörsün. Ve bunu özellikle söylüyorum. Elimden gelse beş bin arkadaşımı da milli takım antrenörü yaparım. Allah bize nasip ederse çok daha fazla milli takım antrenörü yapacağız. Oradan gülersiniz. Biz icraatlarımızı anlatıyoruz. Bakın şimdi milli takım antrenör sayımıza bakıyoruz. Hakem sayımız beş bin yüz dört. Çeşitli ünvanlardan hakem arkadaşlarımız. Uluslararası hakemlikte dünyada belli kriterleri tutan en büyük federasyonlardan bir tanesiyiz. Bildiğiniz gibi ben Dünya Federasyonu As Başkanıyım. Avrupa'nın As Başkanıyım. Uluslararası Akdeniz Federasyon Başkanıyım. Küçük olsun, benim olsun demedim. Ben demedim, bir şiarıyla yola çıktık. Bakın bu çocuklar şampiyon oldular sporcularımız. Hakem arkadaşlarımız seçilerek, örnek veriyorum. Şu anda Şahin Koçak birinci sınıf A klasmanda uluslararası hakemdir ve Dünya Federasyonu'nun hakem komite üyesidir. Benim akrabam değildir. Ayrıca Çanakkale ilinden Serkan Bozacı, kendisi öğretmendir. Birinci sınıf uluslararası hakemdir. Avrupa'nın da hakem komite üyesidir. Biraz evvel diğer aday arkadaşımız üniversitelerle ilgili çalışmalardan bahsetti. Siz uyuyorsunuz. Neden uyuyorsunuz biliyor musunuz? Biz her yıl üniversite şampiyonası yapıyoruz. Bizim evlatlarımız orada şampiyon oluyorlar. Burada Burada bir örnek vermek istiyorum. Burada bir örnek vermek istiyorum. Bizim medarı iftiharımız Dünya ve Avrupa şampiyonu Doktor Cebrail Gençoğlu, Erzurum'da öğretim üyesi. Bu çocuğumuz Dünya Federasyonu'nda ve Avrupa Federasyonu'nda hem eğitim komitesinde hem sporcu komitesinde. Evet arkadaşlar, müsaade edin de bizim vizyonumuz nereden çıktığı yavaş yavaş anlaşılmakta. Ve birçok antrenör arkadaşımızı uluslararası arenada görevlendirdik. Bununla da gurur duyuyoruz. En son Cebrail Gençoğlu Dünya Federasyonu'nda da çeşitli görevler yaptı. Milli sporcu sayımız üç bin yetmiş sekiz. Ben iddia ediyorum. Elimden gelse bunu elli bin yaparım. Benim bir sözüm vardı, hatırlar mısınız? Bir gün herkes kickboks yapacak. İşte rakamlar bu. İddia ediyorum altmış küsür tane federasyondan çok daha fazla milli sporcumuz var. Bu sizin eseriniz ve hep birlikte çalışacağız. Allah'ın izniyle. Milli takım antrenör sayımız hep beni eleştiriyor arkadaşlar. Diyorlar ki aynı arkadaşlar geliyor, gidiyor devamlı. Dün de örnek verdim. Arkadaşımız başkan adayı olduğu için pek fazla sporcu yetiştirmeye bakmıyor. Çünkü kendisi antrenör kadrosunda çalışıyor. Arkadaşlar dokuz yüz on dokuz tane milli takım antrenörümüz var. Türkiye'nin her yerinde milli takım antrenörü kriterlerini biz zaten oluşturduk. Her yerde söylüyorum. Bir yere yirmi tane antrenör gidecekse o milli takımdaki en fazla olan, sporcusu olan arkadaşlarımız zaten antrenör olarak gidiyor. Bunun yanı sıra kendisi gibi kıdemli olan antrenör arkadaşlarımızı da götürüyoruz. Bir zamanlar kendisine götürüyorduk. O zaman Salim Başkan iyiydi. Bunun yanı sıra götürdüğümüz arkadaşlarımız arasında bu camiye hizmet eden arkadaşlarımız. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yedi yüz seksen bin kilometre kareden oluşmaktadır. Biz Edirne'den de antrenör arkadaşımızı götürüyoruz. Şırnak'tan da, İzmir'den de, Ankara'dan da. Demek ki haksa hak, adaletse adalet. Demek ki doğru bir iş yapıyoruz. on yedi yıldan beri diyorsunuz ki federasyon başkanı, demek ki bu camia bizim doğru iş yaptığımızı biliyor. Biliyor. Bildikleri için sağ olsunlar bizleri takdir ediyorlar. Bakın şu anda o kadar gurur duyuyoruz ki birçok belediyemizde şu anda delege, delegelerimiz var. Bununla gurur duyuyoruz. Demek ki, demek ki biz artık kurumsallaşmışız. Madalya sayımız sekiz bin yüz otuz iki. Bunları ben söylemiyorum. Ben hayatımı devlete otuz yedi yıldan beri görev yaparak adamış bir insanım.
Hayatımda şifai hiçbir şeye inanmam. Resmiyette, devlette esas olan resmi yazı ve evraktır. Beni bilen herkes bilir. Ben şu anda devletimizin bize verdiği Gençlik ve Spor Bakanlığı'nın bizim almış olduğumuz istatistikler doğrultusunda ben bu rakamları söylüyorum. Her yıl, son altı yedi yıl olimpik olan olmayan bütün branşlar içerisinde uluslararası arenada almış olduğumuz madalya sayısı biz birinciyiz. Aktif lisanslı spor sayısı açısından da dördüncüyüz. Bundan daha büyük başarı nasıl olur? Bir gün Allah nasip ederse, Allah nasip ederse burada olalım olmayalım. İnşallah olimpiyatları da göreceğiz. Dünya genelindeki olimpiyat sürecini yöneten dört kişiden bir tanesiyim. Şu andaki mevcut Dünya Federasyonu Başkanı ben, İtalyan arkadaşımız, bir de Norveçli arkadaşımız. Bunu da yapacağız arkadaşlar. Hep birlikte bunu da göreceksiniz. Ben burada bütün bakanlık mensuplarına söylüyorum. Bütün bakanlık mensuplarına da ortaklaşa çalışıyoruz. Allah nasip ederse olimpiyatlara gideceğiz. Ve bundan sonra da hep birlikte Allah'ın izniyle çalışacağız. Yeni dönemde ne yapacağız? Arkadaşlar, Dünya Kupası'nı milli takım kriterlerimize çıkardık. Doğru. Biz buraya zaten milli takımı yine oluşturacağız. Daha önce de aday arkadaşın anlat, anlattık da kendisini bilmediği veyahut da bilmek istemediği bir şey söyleyeyim. Arkadaşlar, Turkish Open World Cup'da katılım mecburi değildi. Eğer siz Türkiye Şampiyonası'nda ve Türkiye Kickbox Turnuvası'nda şampiyon olmuşsanız zaten oraya girmeye katılma, katılmak, katılım mecbur değildi. Ancak bu sene getirir. Ancak bu sene getirir, puan üstünlüğü getirir. Ve bundan sonra da tamam kriterlerden çıkardık. Ama bu şampiyonayı yine, yine yapacağız. Çünkü buraya giden milli takım antrenör arkadaşlarımızın hepsi şunu iyi bilir. A milli takımlarında yer alan sporcularımız dünya şampiyonasına ve Avrupa şampiyonasına gittikleri takdirde arkadaşlar bayatlarlar. Kura çekmeden bir ön müsabakayı geçer ve ikinci müsabakadan başlarlar. Bu da Türk kickboksu için bir kalitedir. Bakın Turkish Open'ı getirdik. Türkiye'ye bir kalite getirdik. Türkiye'nin vizyonunu artırdık. Şimdi siz bana, siz beni eleştiriyorsunuz. Diyorsunuz ki ya Turkish Open'ı işte milli takımı seçmek kırdık. Kaldırdık. E ben size soruyorum. Bilmediğiniz bir şey söyleyeyim bir büyüğünüz olarak. Dünyanın birçok yerinden, ülkesinden insanlar Turkish Open'a geliyorlar. Güney Afrika'dan tutun Amerika'ya kadar. O insanlar biliyor, bilmiyor, siz biliyorsunuz.
Birçok ülke milli takımlarını oluştururken Türk İş Okulu'na göre oluşturuyor. Bunları siz bilmezsiniz. Biz biliriz. Çünkü uluslararası arenada biz varız. Biz derken şahsım önemli değil. Bakın oralarda Salim Kayıcı yok. Oralarda bir başka isim yok. Türkiye var. Türkiye. Allah'ın izniyle de bundan sonra da siz müsaadenizle de yine aynı şekilde ülkemizi en iyi şekilde temsil edeceğiz. Dün akşam da arz ettim sizlere. Dünyada ilk defa bir şeyi başlatıyoruz. Allah nasip ederse gelecek yıl iki bin yirmi beş yılında Dünya Şampiyonası'nda para kickboks oluşturuyoruz. Bununla ilgili Dünya Federasyonu olarak kararımızı aldık. Bununla ilgili kriterleri ve branşları sizlere yakın zaman içerisinde duyuracağız. Arkadaşlar, zaman içerisinde çeşitli teknik kurulu toplantılarında şunu söyledim. Ya dedim ki, Yıldızlar Minikler Şampiyonası'nı büyükler gençlerden ayıracağız. Daha önce beraber yapıyorduk. Biz öncelikle şunu söylüyoruz. Camiamızı dinliyoruz, camiamızı. Camiamızı dinliyoruz, camiamız ne isterse onu yapıyoruz. Birçok kulüp, kulüp başkanı arkadaşımız, kulüplerdeki hocalarımız bana şunu söylemişti. Başkanım, eğer biz şampiyonlara geldiğimiz takdirde salonlarımız kapanıyor, sporcularımız dağılıyor. O yüzden bu şampiyonlara bir yapalım dediler, bir yaptık. Şimdi ayırın diyorlar ve bununla birçok teknik kurulu arkadaşlarımızla konuştuk ve ayırdık. Ve ayıracağız. iki bin yirmi beş yılındaki faaliyet programımıza da bu şekilde, aynı şekilde devam edeceğiz. Yeni dönemde daha önce de söyledim. Arkadaşlar, tatami sporlarında kaldırılmayla ilgili herhangi bir şey yok. Gerek point fighting, gerek light contact olsun, mutlak surette müsabakalarımıza imkanlar dahilinde katılacağız. Dün de söyledim, bugün de söylüyorum. Ben şunu da özellikle söylüyorum. Şimdiden hazırlıklarınızı arkadaşlarımız yapsınlar. Ve özür dilerim. Kickbox Ligi. Arkadaşlar, ben burada Kickbox Ligi'ni tabi arkadaşlarımız bilmezler. Veyahut da görmek istemezler, veyahut da duymak istemezler, veyahut da gerçekleri konuşmak istemezler. iki bin on dört yılında yapıyorduk zaten. Ben burada ligi çeşitli yaklaşık altı ayak, yedi ayak yapılmak kaydıyla en son final müsabakalarında belli şehirlerde yapan arkadaşlarıma ben burada ismini de söylüyorum. Özellikle Seydi Gökpınar, Aslan Doğan, Derviş Erdoğan bu arkadaşlarımız yaptılar. Diğer ilde Denizli'de yine aynı şekilde Zekai Hoca, aynı şekilde Kütahya'da Ahmet Arabacı Hoca ve birçok arkadaşımız zaten ligi yapıyorlardı. Bunlardan da haberiniz yoktur. Çünkü siz duymak istemezsiniz. Biz bunlara alıştık. Şimdi liglerine nasıl bir şey getireceğiz? Aynı şekilde yine kurullarımız devam edecek. Ligde o yılın şampiyonu olan Tabii özellikle söylüyorum, komite hangi branşta katılacaksa o yıl şampiyon olan sporcularımızı, antrenörlerimizi ve kulüp idarecilerimizi milli takım oluşturarak yurt dışına göndereceğiz. Camiamıza şimdiden hayırlı olsun arkadaşlar. Müzikli form başlıyor. Evet. Eksiğimiz vardı. Benim bir huyum vardır. Arkadaşlar, hangi camiadan olursa olsun, tekvando'dan da olsa, bokstan da olsa, diğer branşlarda, wushu'dan da olsa veyahut da dans sporlarından da olsa, eğer kickboksa yarayabilecek pozitif anlamda bir şey varsa mutlak surette bunu alırız. Ve ben şimdi burada gerek Wushu Federasyon Başkanımız ve aynı zamanda Dans Sporları Federasyon Başkanımız var. Kendilerine istişare etmek istiyorum. Kendilerine haberleri olsun. İnşallah müzikli formu ne şekilde geliştirebileceksek kendilerine de yardım isteyeceğim ve bunu hep birlikte kalkındıracağız. Ve müzikli formun milli takımı da iki bin yirmi beş yılından itibaren başlıyor. Size buna da hayırlı olsun arkadaşlar. Wako Pro. Biraz evvel profesyonellikten bahsetti. Bilmez ki zaten profesyonel. Nereden bilecek arkadaşımız? Eleştiriye açık olacaksınız. Kafayı sallayacaksınız böyle. Ne kadar gülerseniz gülün, bu gerçeklerden kaçamayacaksınız. Onu da söyleyeyim ben size. Wako Pro. Arkadaşlar, Wako Pro'nun biliyorsunuz yönetimi değişti. Şu anda profesyonel kickboksta yeni getireceğimiz bir sistem var. Hatta iki sistem. Bunlardan bir tanesi profesyonel sporcularımız için Grand Prix müsabakaları yapılacak. Ülkemiz buna katılacak. İkincisi yine K birde veyahut da low kick'te veyahut da Wako Pro'nun yönetiminin belirleneceği branşta lig yapılacak. Allah nasip ederse iki bin yirmi beş yılından itibaren bu lige de katılacağız. Bunu da şimdiden size profesyonellikle uğraşan arkadaşlarımıza müjdesini veriyorum. Ayrıca bir şey daha söylüyorum. Gayri resmi hiçbir şeye müsaade etmedik. Ve bundan sonra da etmeyeceğiz. Devlet hep on sekiz yaşında dedik. Bununla ilgili bazı şeylere cevap vereceğim. Arkadaşlar, profesyonellikle ilgili artık organizatör arkadaşlarımıza bizim belirlediğimiz kriterler çerçevesinde yaptığı takdirde Wako Pro'nun dünya genelindeki müsabaka yapma yetkisini vereceğiz. Organizatörlüğünü vereceğiz. Kemer bizim kontrolümüz altında takabilecekler. Bununla ilgili de iki bin yirmi dörtte bunu aslında biz başlattık. Arkadaşlar görmezler. Bilmezler ki nereden görsünler. Çünkü arkadaşlar başka işlerle uğraşıyorlar. Bakın biz profesyonelleri yapıyoruz.
İki arkadaşımız yaptı İzmir'den. Birisi Umut Norgaz altı faaliyet yaptı. Vako Pro'nun kemerini taktı. Diğer arkadaşımız Doktor Ersan Turan, dünya şampiyonumuz. O da Tokat'ta iki tane kemer müsabakası yaptı. Ben kendilerine te- tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum. Bundan sonra yapmak isteyen arkadaşlarımız varsa bundan sonra kemer müsabakaları da açık olacak. Biraz evvel arkadaşlar seminerlerden bahsettiler. Alıştık biz bizim projelerimize alınmasına. Erasmus Plus projesi neticesinde uluslararası seminerler düzenleyip antrenör arkadaşlarımızı yurt dışına, yurt dışından arkadaşlarımızı da buraya alacağız ve aldıktan sonra da kendilerine bir iyi bir şekilde eğitim düzenlettirip ne şekilde yapılması gerekiyorsa bir değişim programı yapacağız. Kıymetli arkadaşlar, ben tabii burada bazı farklı şeyler söylemek istiyorum. Göreve başladığım bu andan itibaren bu camia ile birlikte hep birlikte olduk. Ben hiçbir zaman için bu camiadan kendimi soyutlamadım. Her zaman için ben şunu söyledim. Benim iki tane ailem var. Bunlardan bir tanesi Fazıla Kayıcı ve çocuklarım. Gelinim, oğlum ve kızım. İkinci ailem de büyük kickboks ailesi dedim. Biz büyük bir aileyiz. Bakın ben biraz evvel diğer başkan adayı şöyle bir şey söyledi. Delegeler dedi. Ben delegeler kelimesi kullanmam. Ben büyük kickboks ailesi derim. İşte aramızdaki fark bu. Şöyle bir çevrenize bakın. Burada o kadar hanım kardeşlerim var ki, evlatlarımız var ki, çocuklarımız var ki, biz bu camiada aile ortamı oluşturduk, aile ortamı. Bak siz de eşinizi getiriyorsunuz. Demek ki bizim doğru yaptığımızı biliyorsunuz. Bir gün siz de doğruyu bulacaksınız. Biraz evvel bana şunu söyledi. Dedi ki, ailesine telefon açılmış. Açıldı. Bana çeşitli iftiralar atıldı. Çocuklarıma, aileme, kızıma, eşime, oğluma, bana. Allah'a şükürler olsun ki, Allah'a hamdolsun. Şimdi şunu özellikle söylemek istiyorum. Şunu öncelikle söylemek istiyorum ben size arkadaşlar. Benim hakkımda defalarca şikayet ettirdiler. Teftiş kuruluna, Cumhuriyet Savcılığına. Ya arkadaşlar Allah'a şükürler olsun. Teftişten, teftişten temiz çıktık. Lütfen ben cevap veriyorum Sayın Başkan.
Sayın Başkan, to- toparlarsanız.
Beş dakika rica ediyorum. Evet. Teftişten tertemiz çıktık. Aynı zamanda Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulundunuz. Oradan da ter, tertemiz çıktık. Allah'ın takdiri ilahisi.
Ve şimdi siz bana şunu söylüyorsunuz. Kim ki bu Türk kickboks milli takımını kaçakçılıkla suçlayıp şikayet ettirdi, devlet hep on sekiz yaşındadır dedi. Benimle bazıları da dalga geçti. Evet, kimin olduğunu biz öğrendik. Sizin yanınızdaki şahıs on üç Kasım'da iki bin yirmi dört tarihinde ifade verdi. Bir gün ismini öğrenmek isterseniz ben şu anda söylemek istemiyorum. Gelir söylerim veyahut da avukatınız, benim avukatım söyler. Biz böyle insanları bu camiada tutmayacağız Allah'ın izniyle. Tutmayacağız. Tutmayacağız. Bu mücadele de sonuna kadar devam edecek. Bana atılan iftiraları Yüce Allah'ın izni iradesiyle biz bunları sapasağlam atlattık. Haklarında suç duyurusunda bulunduk. Onları ben vicdanlarına bırakıyorum. Ama şunu ben her zaman söylüyorum. Ve bana itibar suikastı yapmaya çalıştılar. Ben Yüce Allah'tan başka kimseden korkmadım. Bakın şu anda Örnek Mahallesi'ndeyiz. Ben iki durak ileride oturuyorum. Yıllarca oturdum. Çinçin'de doğdum, Çinçin'de büyüdüm. Memleket de Şırnak Uludere. Hiçbir zaman şimdi saklamadım. Şunu söyledim. Devlet on sekiz yaşındadır ama bilmezler. Polislik yapan arkadaşlar iyi bilir. Polisler arkadaşlarımız çok iyi bilirler. Derler ki devlet her zaman için devamlılık gerektirir. Rahatsız olmayın, rahatsız olmayın. Bazı rahatsız olan arkadaşlar yok, rahatsız olmayın.
Sayın Başkan, toparlarsan iyi olur Sayın Başkan.
Dinleyeceksiniz. Ben tamam.
Toparlayalım lütfen.
Şimdi şunu söyleyeyim. Devlet her zaman insanları takip eder. Biz kimseye saygısızlık yapmadık. Ama şunu da söyleyeyim ve son sözüm. Bizleri destekleyen hiçbir arkadaşıma, hiçbir antrenör arkadaşıma, hiçbir kulüp başkanına, hiç kimse hanım arkadaşlarımdan özür diliyorum. Camiadan özür diliyorum. Kimse yalaka diyemez. Diyen insanlarla bu camiada işi yoktur. Bu camiayı sizlere teslim etmeyeceğiz. İşte bu arkadaşlarım, işte biz de büyük bir aileyiz. Hepinize saygı sunuyorum. Başta bizim bize destek veren Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'a, Gençlik Spor Bakanımıza, bütün bürokratlarımıza, bu camialarına teşekkürlerimi bir borç bilirim. İyi ki varsın, iyi ki varsınız, iyi ki varsınız. Allah'ın izniyle olimpiyatlara gideceğiz, olimpiyatlara. Saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.
Sayın Başkan, teşekkür ediyorum. Yok. Sayın Başkan, siz de sataştınız, biraz da o sataştı. Şimdi ikili konuşmaya girersek sıkıntı olur başkanım. Evet.